Merhabalar, bugün sizleri inanılmaz bir tarif bekliyor. Benden söylemesi, kaçırmayın, bence mutlaka izleyin. Farklı bir yorumla yaptım. Tiramisu tarzında güzel bir tarif olacak. Porsiyonluk pasta diyebilirsiniz. Önce 2 poşet toz krem şantiyi 1 su bardağı soğuk sütle kabarana kadar 3-4 dakika çırpalım. Daha sonra içine labne peyniri ve vanilin ekleyeceğim. Ben yıllar önce bu tarife yaptığımda normal tiramisu tarzında yapmıştım ama bugün porsiyonluk pasta görüntüsünde yapacağım. Çırpma işlemi bittikten sonra bir kutu labne peyniri ekleyelim. 180-200 gramlık paketlerden bir tane ekleyebilirsiniz. Bir tane de vanilin ekliyorum ve güzelce karışana kadar çırpıyorum. Hazırlama süresi o kadar kolay ki hemen çırpıp dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Pişirme yok, fırın yok. Oldukça da pratik. Kahveli karışım için bir dolu yemek kaşığı Nescafe ve sıcak su ekliyorum üzerine. Toplam bir kase kadar sos hazırlarsanız kahveli sos yeterli gelecektir. Tarifte kedi dili bisküvi kullanıyorum. Paketten böyle ikili olarak çıkıyor ama bu tarif için bir tanesi yeterli. Ben bir tanesini kullandım ama tercihinize göre bisküvisi fazla olsun isterseniz daha fazla miktarda kullanabilirsiniz ama yarısı yeterli geliyor. Kedi dili bisküvileri çok fazla ufalamadan keskin bir bıçakla 3 parçaya bölelim. Hem görseli hem lezzeti kolay bir tarif. Daha önce hiç pasta yapmadıysanız, mutfakla çok aranız iyi değilse bile bu tarifte hiçbir risk yok. Zaten pişirmeden hazırladığımız bir tarif. Ben kalıp olarak bu ölçü kabını kullandım. Evinizdeki bir kase, bir kap olabilir. Buzdolabı poşetini ortadan ikiye kestim. Kalıbın içine koyduktan sonra kremadan her yerine sürüyorum. Boşluk bırakmadan. Daha sonra kahveli suda bisküvileri ıslatıp ben tabii kabınızın boyuna göre değişir. 2 tane alabilir, 3 tane alabilir. Bisküvileri sonra kaplayacak şekilde dizelim. Pastanın içi 2 katlı gibi oluyor. Ben 3 parça koydum. Zaten 3 parçadan bir tane kedi diline denk geliyor. Bir kedi diliği de en son üst kata koydum. Her porsiyonda 2 tane kedi dili olmuş oluyor. Biraz daha kremadan sürüyorum ara kat için. Tekrardan ıslattığım bisküvileri sıra halinde diziyorum.
Yapması hiç zor bir tarif değil. Zaten pastanın sonunu başta göstermiştim. Görseli çok güzel bir tarif oldu. Mutlaka deneyin derim. Özellikle kahveli tatları seviyorsanız, hatta sevmiyorsanız da kahveli sos yerine direkt süte batırıp da yapabilirsiniz. Normal pasta gibi. Hiç boşluk bırakmadan, aralarda hava kalmasın. Kestiğimiz zaman ya da yerken o güzel bir görüntü oluşturmuyor. İyice bastıralım. Aralara kremayı koyalım. Ben en sonda Hindistan cevizi serptim. Onun nedeni krema tabağı ters çevirdiğimiz zaman yapışır. Yapışmaması için biraz Hindistan cevizi serptim ama tercihen koymaya da bilirsiniz. Diğerlerini de yine aynı şekilde hazırladım. Önce kremadan poşetin her yerine sürdüm. Sonra bir sıra bisküvi dizdim. Sonra ara kata tekrardan krema koyacağım. Ben yazın orijinal tiramisu yapmıştım. İtalyan tiramisu tarifi. Onu da bağlantı olarak linkini tarifin olduğu yere açıklamaya ekleyeceğim. O da çok güzel olmuştu. Köpüksü yapıda ama tabii ki yapılışları çok çok farklı. Buna da tiramisu, yalancı tiramisu diyebiliriz. Ama orijinal tiramisu'nun tarifini de açıklamaya ekleyeceğim. İkisinin de lezzeti apayrı, bambaşka. Bunlar da gerçekten çok güzel oldu. Daha sonra bir tabağa çeviriyorum. Kalıptan çıkartıp ben buzluğa attım. Bir 5-10 dakika durduğu zaman poşet kolaylıkla zaten üzerinden çıkıyor. Yaptıklarımı hiç tezgahta bekletmeden hemen derin dondurucuya koydum. Hiç bekleme süresi olan da bir tarif değil o yüzden. Birini yaparken diğerleri zaten donuyordu. Tekrardan bisküvilerden koydum ve labneli kremadan aralara sıkıştıra sıkıştıra koyuyorum hava kalmaması için. Şimdi üzeri için ben çikolatalı küçük bir ganaj yapacağım ama normalde tiramisu olarak sadece kakao serpebilirsiniz. Bu kısım tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben yarım kutu kremayı ısıttım. Sıcak kremanın içine 80 gram kadar çikolata ekledim. Çoğu bitterdi, çok azı sütlü. Onu karıştırıp üzerine dökeceğim. Hazır çikolata sos kullanabilirsiniz. Ev yapımı çikolata sos kullanabilirsiniz veya çikolata sos kullanmadan da yapabilirsiniz. İçini kahveli yapmayacaksınız. Üzerine meyveli soslarla dökebilirsiniz. Daha sonra Üstlerine çikolatalı sostan döküyorum. Çok kolay, hemen poşetten zaten ayrılıyor. Görseli çok güzel. Tıpkı hazır pastalar gibi porsiyonluk. Benim ölçü kabım biraz büyüktü. Porsiyonlar daha büyük oldu. Daha küçük kaselerde veya kaplarda yaparsanız miktar olarak da tabii daha fazla çıkar. Bu bayağı bayağı büyük bir ölçü kabıydı. Üstlerine çikolatalı sostan döküp tabii ki tiramisu'nun olmazsa olmazı üzerine en son kakao serpeceğiz. Bu krema çok lezzetli oluyor. Ben yaş pasta yapımında da kullanıyorum. Hatta içine çikolata ekleyip çikolatalı yaş pasta da yapıyorum. Birçok tarifinizde kullanabilirsiniz. Ben bugün tiramisu benzeri bir şey yaptım. Böyle kullandım. En son üzerine kakaoyu da serptim. Görselleri çok güzel oldu. İştah açıcı. Kakao da bence yakıştı çikolatanın üzerine. Daha bir dolu dolu gözüktü. Şimdi her açıdan sizler için detaylı çekeceğim. Sizden ricam videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Birbirinden güzel tarifleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum yıllardır. Yorum yapanlardan da mutlaka yorum bekliyorum. Deneyecek herkese de şimdiden afiyet olsun. Son olarak kıvamına da bakalım. Yumuşacık. Aslında bir saat bile durmadı. Yani ben çekim yaptığım için tabii uzun sürüyor o kısımlar ama yine de çok tam kıvamını buldu sayılır. Çok lezzetli. Çikolata sosu da çok yakıştı. Nefis bir tarif. Bence mutlaka deneyin. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.